Pozlama fotoğrafçılığın en temel unsurlarındandır. Eğer elinize ilk kez fotoğraf makinesi alıyorsanız öğrenmeniz gereken ilk konu pozlamanın nasıl yapıldığı olacaktır. Fotoğraf makinesi şimdi elinize alın ve manuel moda geçirin. Hep birlikte bir fotoğraf çekelim. Pozlamanın 3 etkeni bulunuyor. Diyafram, enstantane, ISO. Manuel moddaki kameramı elime aldım ve fotoğraf çekmek için hazırlanıyorum. Şu anki ayarlarım 16 diyafram, 1/100 enstantane ve 100 ISO. Pozlamayı yapmaya diyaframla başlayalım. Diyafram lensin içerisinde olan bir yapıdır. Diyaframın açılıp kapanması makinenin içerisine alınan ışığın miktarını ayarlar. Bu miktarı ayarlarken diyaframın değerini değiştiririz. Diyafram değerleri arasında ters bir orantı vardır. Diyafram değeri yükselince diyafram kısılır. Eğer diyafram değerini düşürürsek diyafram iyice açılır. Açılan diyaframla makinenin içerisine daha fazla ışık alırız ve böylece fotoğraflarımız daha aydınlık olur. Fakat diyafram değerinin düşük olması her zaman avantaj değildir. Gördüğünüz gibi fotoğrafta nesneyi net görebiliyorken arka planı net göremiyoruz. Diyaframı biraz kısarak, yani diyafram değerini yükselterek arka plandaki netliği arttıralım. İşte arka plan daha net oldu. Buna alan derinliği diyoruz. Fotoğrafta artık arka planı net görebiliyoruz. Fakat fotoğraf biraz karanlık kaldı. Diyaframla oynamak alan derinliğini bozacağından dolayı pozlamanın diğer etkenini kullanma zamanı. Enstantane, yani shutter speed. Enstantane makinenin içerisine aldığımız ışığın süresidir. Sensör ne kadar uzun ışık alırsa fotoğraflarda o kadar aydınlık olur. Fotoğraf makinelerinde 1/200, 1/80 veya 4 gibi değerlerle karşılaşırız. 1/200 saniyenin 200'de 1'i anlamına gelir. 4 ve üzerindeki iki tırnakta 4 saniye anlamına gelir. Yani seçilen enstantane değerinde seçilen süre kadar sensöre ışık alınır. Önceki enstantane ayarımız 1/100'dü. Bu değeri 1/80 yapalım. Gördüğünüz gibi parlaklık arttı. Biraz daha aydınlık olsun istiyorum. Bu yüzden 1/50 olarak ayarlıyorum. Şimdi fotoğrafımızı çekelim. Parlaklık da istediğim gibi harika. Ama bir sorunumuz var. Fotoğrafa yakından bakınca bulanık olduğu anlaşılıyor. Bunun sebebi enstantane değerimizin yanlış olmasıdır. Enstantane değerinin 1/60 veya altında olması elimizin titremesini fotoğrafa yansıtır. Hareket eden ışık sensöre hareketli iz bırakır. Eğer enstantane değerinizi 1/60 veya altında kullanacaksanız kameranızı sabitlemenizi öneririm. Bunu tripodla sağlayabilirsiniz. Biz elimizle çekim yapmaya devam edelim. Bu yüzden enstantane değerini 1/80'e ayarlayalım. Şimdi fotoğraf çekme zamanı. Fotoğrafta artık hareketli bir bulanıklık yok. Fakat bu fotoğrafı daha parlak istiyorum. Bu yüzden pozlamanın 3. etkeni olan ISO ile oynuyorum. ISO bize yapay bir parlaklık oluşturur. Bu da fotoğrafımızda yardımcı ışık görevi görür. ISO değerimiz en başta 100'dü. Şimdi bunu 200 yapıyorum. Şimdi fotoğraf çekelim. Fotoğrafa baktığımızda alan derinliğimiz sayesinde arkadaki nesneleri de net görebiliyoruz. Ve parlaklık da tam oturmuş. Yaptığımız bu ayarları bir de histogramda görelim. Bu histogram grafiğinde pozlamanın doğru olup olmadığını görebilirsiniz. Patlamış alanlar veya karanlık kalan bölgeleri tespit edebilirsiniz. Sol kısım gölgeleri, sağ kısımda aydınlık bölgeleri gösterir.
Bu grafiğin sabit bir şekli yoktur. Önemli olan okumayı bilmektir. Biraz önce ISO değerimizi arttırarak pozlamayı aydınlatmıştık. Neden ikinci sırada enstantane yerine ISO değeriyle oynamadığımı merak etmişsinizdir. ISO'yu en son tercih etmemizin sebebi fotoğrafı bozmasıdır. Özellikle de karanlık fotoğraflarda çok belli oluyor. Bu uygulamalı dersimizde kullandığımız pozlama ayarları bulunduğum alana ve ışıklara göre seçildi. Sizler de uygulama yaparken doğru pozlama ayarlarınızı yapın. Fotoğraf makinenizin menüsü sizlere çok karışık gelebilir. Ama birkaç alıştırma yaptıktan sonra eliniz alışacaktır, merak etmeyin. Farklı mekanlarda ve farklı ışıklarda alıştırma yaparak kendinizi geliştirin. Diyaframın, enstantanenin, ISO'nun, hatta kamera tekniklerinin nasıl yapıldığı hakkında birçok video kanalımızda bulunuyor. O videolara göz atmayı unutmayın. Kanala abone olun ve dersleri kaçırmayın. Görüşmek üzere.